Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bebek Tycoon oynuyoruz. Yani bebeklerden kaçış. Bebekler canavar oldu. Biz de onlardan kaçıyoruz. Ciddi misin yani? Ciddi misin? Şuradan şöyle gideceğiz. Buradan da böyle kalemlerden atlayacağız. Bu kadar. Aldık checkpoint'imizi. Biz şimdi bu oyuncaklara değersek ölüyoruz. Ama bunlara değersek değil. Çünkü bunlar bize yardım ediyor. Şimdi bu askerlere değmeyeceğiz. Sonra arkadaşlar şu uçaklardan gideceğiz. Piu piu uçak. Çığıyım ben, uçağımı sürerim. Helikoptermiş bu. Lan ayağım nerede? Vücudum nerede? Ay, ay, öldüm. Öldüm. Heh, gene başladım. Buradan mı başlıyoruz yani gide gide? Zaten ben şu uçaklarda ölmüşüm. Hadi bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan da şöyle. Bu arada bunlar hareket ediyor. Onun için zorlanabiliyorum. Heh, tünelden. Ha, ciddi misin? Ciddi misin gerçekten? Ben bunların sırrını biliyorum. Şimdi bizim şu tarafa gitmemiz lazım. Bakın arkadaşlar bu tarafa. Gördünüz mü? Ama biz ne yapıyoruz? Farklı yollardan geçiyoruz. Çok saçma değil mi? Buradan gidelim. Arkadaşlar kafam karıştı. Lütfen bana yardım edin. Gele gele buraya geldim. Buradan böyle, şimdi buradan böyle gidelim.
Ne oldu buna?
Ne bileyim oğlum ya.
Şimdi şuradan mı gidelim? Ben sanki birisi gördüm ya. Buraya giden. Şimdi buradan yine buradan böyle gidelim. Bunun olması çok garip. Galiba yaklaşıyoruz. Evet, yaklaşıyoruz. Doğru yoldan gidiyorum. Evet, birisi görmüş.
Selam. Buradan değil. Lan yine kafam karıştı. Ama neden? Neden kafam karışıyor benim? Neden? Bakayım kafama. Çünkü kafam boşmuş. <laughs> Kafam neden boş benim? Hadi be. Hadi be. Lan az önce geldiğimiz yolu şaşırdım. Galiba şuradandı. Yok buradandı. Hayır buradandı. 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 Hatırlayalım. Hadi bakalım. İçimde pizza var. <laughs> Oh hadi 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 hadi. Heh, burası buldum. Heh, geçtim. Bunun olması garip çünkü geliyorum. <laughs> Çok güzel. Ana bunlardan geçiyorum. Bu arada arkadan gelen sesler kardeşimin sesi. Baba diyor. Baba diyen ses kardeşimin sesi. Hoppa.
Baba.
Ne var? Gelmiyor mu?
Hadi bakalım.
Baba.
Emzik. Emsem mi ya?
Neden?
Emim ya.
Gel.
Şu pembe emziği emeceğim. Ama nasıl? Bu şekerliymiş. Hadi bakayım. Lan bu emzik şekermiş. Hadi bakalım. Çup. Bebek. Ana yandık. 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 Yandık cidden. Ana şuradan gideceğiz sonra oradan. Bebeği uyandırdım. Demek ki düşünce bebek uyanıyormuş. Hadi bakayım bir daha düşeyim. Bebek uyan. Bir dakika. Uyandırdın. Bebek uyandırdın. Çok saçmaymış. Neyse şuradan şöyle gidelim.
Bu arada biz neden ufacığız? Galiba biz şimdi bu bebeklerin şeyiyiz. Oyuncağı. Yoksa Roblox'ta biz bir oyuncak mıyız? Ana, bunu öğrendim. Demek ki o parkurlarda biz küçücükmüşüz. Onun için biz küçücükmüşüz. Çünkü biz bir oyuncağız. Ehe. Ama neden oyuncağız? Zaten Lego Lego olmamış da değişik. Gerçekten bir oyuncağız. Neyse. Hadi gideyim, gideyim, gideyim. Gideyim de nereye gideyim yani arkadaşlar? Hızlı olacağım. Çünkü bu hızlı olacağım diyorum. Ne oluyor? Bakın. Bu sefer hızlı olacağım. Pıt. Pum. Pum. Gördünüz mü? Ne? Ama neden? Burası neresi ki? Ya ciddi misin yani? Bu ne arkadaş? Hoppa. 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 Ana yandım. Bebiş beni yeme. Yedi beni. Yedi. Yedi. Olamaz. Lan ağzı ne kokuyor. Lan sen ne biçim bir bebeksin? Bu ne? Dişlere bak, dişlere. Dişler iğrenç. Bu bebek bebek değil. Sanki bir canavar. Lan gerçekten canavarmış. Bu ne? Lan sen ne biçim bir bebeksin? Egı, egı. Öyle konuşmayın egı. Bir de konuşmayın diyor. Nasıl konuşmayalım? Egı konuşmayın. Egı, egı, egı. Konuşmayın hagu hagu. Konuşmayın yoksa sizi yutayım. Zaten midendeyiz. Zaten midendeyiz yani. Lan bu ne? Bebek bebek değil, bir canavar.
Agu ben zaten bir canavarım Agu. Lan bu canavarmış. Bize söyledi. İnga, biz şimdi bir canavarda mıyız? Inga mı dedim ben? Inga mı dedim? Anne. Bebek oyuncak olduğuma göre ınga dedim. Hoş ya. Bunun midesinden çıkmazsak biz de mi bebeğe dönüşüyoruz? Rus. Kaç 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 kaç. Kaçık dedim. Kaç kaç dedim. Ne oldu? Öldüm. Şimdi kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bebeğe dönüşmek istemiyorum Agu. Agu. Bebeğe dönüşmek istemiyorum Agu dedim. İmdat. Bebeğe dönüşmeyeceğim. Ben bebek değilim. Ben bebek değilim. Ben bebek değilim. Hayır, ben bebek değilim. Ben bebek değilim. Anne. Bunun kemikleri de rengarenk.